Var mı?
Bir taş ocağı kurulması bu köyün yakından ne bir elma yiyebiliyoruz ne bir domates yiyebiliyoruz. Her bir bir devletin yüzden ben daha yasal işlem yapmamışım. Hiçbir kanun işlemsiz gitmemişim. Her yere başvurmuşum. yüz yetmiş altıya, yüz seksen bire, yüz elli üçe yani komple aramışım. Her yeri aramışım. Kimse gelme. Kültür Bakanı geliyor diyor bizim elimizde bir şey yok. Ee, şey karayolları vermiş. Birisi diyor jet raporun var, ses etmiyor. Bana diyor senin iki dönüm, ya benim beş altı yedi dönüm arazim var. Benim orada altmış sene yaşadığım Bilkale'nin mağarası turistik alanıdır. Yani bizim burada da bizim gezdiğimiz iki buçuk saat her zaman gençliğimde gittiğim yerler en güzel yer, en su, soğuk hep yeri gezdik, okula gidiyorduk, gidiyorduk, oyun oynuyorduk, kara, karada her şey yapıyorduk, yollarda geziyorduk. Yani bizim mıntıkamızı taş ocağı bugün yaşadığı en altı altı yüz bin insan var bu İdik'te. Hepsini duman altına koyuyorlar. İki kişi için bizim köyümüzü yakıyorlar. Bizim mezramızı yok ediyorlar. Taşlarımızı, yuvamızı, bizim miras bırakacak. Biz kırk belli, elli yaşlı, altmış bitmiş ki. Biz mirasımızı çocuklarımıza bırakmak istiyoruz. Ama bırakmıyorlar. He, he, bırakmıyorlar. Biz ne, ne diye yaşıyorsak, bir insan yaşıyorsa, yurdunda oluyorsa, dese biz zorla yurdunda oluyor, biz bilelim. Ama biz insanlık istiyoruz, kimse insanlık değil. Ben Ben bir iki aydır başlamış, ben durmadığı yer vur, bırakmamışım. Yani dinamit patlatıyor, altı yüz mağaradır gelmiş benim tarlanın yanında, kepçe kapattı. Benim tarlanın yanında mağaranın ucu var. Kapatmışlar diyor gülmesin. Ya bana diyor ki iki dönüm arazim var. Ne iki dönüm ya, beş, altı, yedi dönüm daha yeni mahkemeden çıktım. Daha yeni mahkeme kazdım dem yolundan. Ya dolduracak ya malımı verecek. Hey. Kişi geldi geçen gün Hallice hakimi geldi, haberi var. Geldi orada da geçen gün mahkeme yaptık. Avukatım şeydir Diyarbakır'da. Gidiyoruz orada bir şey yapamıyoruz ya. Bir hayvanımızı götüremiyoruz. Bir, burada bir elma yemiyoruz, bir domates yemiyoruz. Dem yol yaptığı zaman iki üç sene biz pişman olduk. Yani onlar da köyler yanlışlık da verdi. Ya kendisi yine kovuldu, şimdi hediye etmiyor, bir kimse vermiyor. Bizim için para önemli değil. Bizim için insanlık önemli. Bir altı yüz bin kişinin köyde e, arazisi var. Benim tek değil, Hidig'in komplesi. Ya ben ettiğim etmedi diyorum. Sonunda kendi kemçenin önüne atacağım. Kimse gelme kalmasa ben atacağım kendimi. Ya beni öldürsünler ya kazmayacak. Ben açık söyleyeyim. Ha. Sonunda kendi kemçenin önüne atacağım. Ben istiyorum halk, bütün halkın, bütün Hidig mezrası, bütün halkı çağırıyorum. Buraya benim tek değil. Bu, bu dağ hepimizin, duman hepimize gelecek. Bütün köye gelecek. Bütün köye gelecek ha. Hidig'i komple tut, bütün Hidig'i alacak. Benim tek değil. Bütün insanlarındır. Yani ben sana açık söyleyeyim.